Merhaba arkadaşlar. Ben Münevver Oral. Kahramanmaraş Sütçüimam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi size Proje Geliştirme ve Yönetimi bir dersi kapsamında hazırlamış olduğum materyali sunacağım. Materyalimin konusu sosyal yardımlar hakkında bilinçlendirmedir. Materyalimin amacı temel ihtiyaçlarını karşılamaktan yoksun, nüfusun en yoksul diliminde yer alan vatandaşlarımızı sosyal yardımlar konusunda bilinçlendirmek ve yönlendirmektir. Hedef kitle olarak yardım almak isteyen bütün herkes girmektedir. Kullanıcılarımızın içeriye ulaşması için öncelikle üye olması gerekmektedir. Üye olduktan sonra yardımlar sayfasına yönlendirilecektir. Sistemimizde kayıtlı olan bir kullanıcı adıyla üye girişi yaparsak, gelen yardımlar sayfamızda bilgi almak istediğimiz herhangi bir yardımı tıkladığımızda o sayfanın e, şey o sayfanın görüntüsü gelecektir. Aile yardımında yakacak yardımı, barınma yardımı ve gıda yardımı bulunmaktadır. Yakacak yardımında gerekli belgelerin kimler başvurabilir, başvuru sürecinin ne olduğu hakkında bilgi vermekteyiz. Aynısı gıda yardımı ve aynısı barınma yardımı için de geçerlidir. Yardımlara nasıl ulaşıldığı, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarının nerede oldukları bulun haritalarda gözükmektedir. Ve yardım başvurusunda bulunmak için dilekçe örnekleri bulunmaktadır. Ana sayfamıza gelip tekrar döndüğümüzde ana sayfamızda bulunan menüler kısmında hakkında butonu bizim bu projeyi neden hazırladığımızı vermektedir. Bilgi edinme kısmında S Y B S ve bütünleşik yardım hakkında bilgi almaktayız. Ana sayfamıza tekrar döndüğümüzde kuruluşları kısmında ise yardım kuruluşları, diğer yardım kuruluşları hakkında bilgi almaktayız. Bize ulaşın kısmında ise kullanıcılarımız bize soru ve e, önerilerini buradan yazmaktadır. Yardım birimi kısmında ise yardım birimlerini bulunmaktadır. Ve sitemizde hızlı erişim menüsü, mevzuatlar ve yararlı linkler bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.